Arkadaşlar merhaba. Canvas çantamın kabası bitti. İç astarını da bu şekilde geçirdik. Gördüğünüz üzere. Bundan önceki videomda e, nasıl kapladığımızı görmüştük. Ben dikiş payları boşta kalacak şekilde tekrar makasla kestim. Yine sağlam olsun diye, hani olur da zamanla yapışkanları atar diye kenarlarına ince böyle tel geçtim arkadaşlar. İğne iplikle hemen tek kattan. İçte kalacak ama yine de e, yaptığım şeyin sağlam olmasından emin olmak istedim. Şimdi kenar birleştiriyoruz. Birlikte yapalım. Yine zincirle e, çekeceğiz. İpimiz altta kalacak arkadaşlar. Üstten ilmeğimi çıkardım. Şimdi bir yana batacağım arkadaşlar. Alttan ipimi çekiyorum. Daha sonra bu şekilde. Evet, biraz zor oluyor. Birleştirmek noktaları dar olduğu için ama görüntüsü güzel oldu. Şu şekilde. Hem e, altındaki plastik gözükmüyor. Hem de işleme daha kolay oluyor. Yani bir iğneyle tekrar tekrar gidip gelmektense tığla bir kere de örüp çıkmak bence çok daha kolay geldi bana. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz bu konuda ama şöyle bir üstten battım. Gördüğünüz gibi birazcık zorlanıyorum. Şöyle. Şöyle arkadaşlar devam ediyorum. Bir üsttekine batıyorum. Sonra karşıdan e, geçip ilmeğimi alıyorum. Şu şekilde. Hem birleştirme yapıyorum hem de ilmeklerim kalın olduğu için bu şekilde alt plastiğim de gözükmemiş oluyor. Ben dediğim gibi kenar e, şunların altına astar geçmedim. Sadece gövdemde var astar. Buna rağmen e, tığım ona rağmen zor geçiyor arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz. Ben şekil aldıkça daha da merak ediyorum görüntüsünün nasıl olacağını. Şöyle.
Ben devam edeceğim arkadaşlar. Bitmiş halini yine paylaşacağım sizinle. Son zincirlerini falan takayım. Bitmiş halini görmek için tekrar buluşalım.